Türkiye'nin Şans Merkezi'ne hoş geldiniz. Milli Piyango çekilişinin ikinci bölümüyle yeniden sizlerin karşısındayız. Ben Leyla Yıldırım. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Milli Piyango çekilişine özel ekranlarınızda da gördüğünüz gibi toplar şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle çekiliş heyetimizi sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Cengaver Karahasanoğlu hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt hoş geldiniz efendim. Sayın Kurt, hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Leyla Hanım.
Teşekkür ediyorum. Milli Piyango çekilişinin ikinci bölümüne başlamadan önce sizlere bazı hatırlatmalarda da bulunmak istiyorum. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak milli piyango online nokta com adresinden ve Milli Piyango T V YouTube kanalından takip edebilirsiniz. Ayrıca Milli Piyango Şans Oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları da yine canlı olarak takip edebilirsiniz. Ve sıra geldi bu akşamın büyük ikramiye miktarını açıklamaya. yirmi dokuz Mayıs çekilişinde büyük ikramiye miktarımız bir kişiye tam on milyon Türk lirası. Bakalım bu akşam kimin hayalleri gerçeğe dönüşecek? Bizler de sizler gibi bu sorunun cevabını merakla ve heyecanla bekliyoruz sevgili izleyicilerimiz. Stüdyomuzda saatlerimize bakalım. on sekiz on dördü gösteriyor. Bizler Milli Piyango T V YouTube kanalında canlı yayındayız ve Milli Piyango çekilişimizin ikinci bölümüne başlıyoruz. Evet, ilk önce amortilerle başlayacağız. İlk amorti sıfır ila dört arası beşinci küreden çekilişi gerçekleştirilecek. İkinci amorti de beş ila dokuz arası altıncı küreden çekilişi gerçekleştirilecek. Bilenler yüz T L ikramiyenin sahibi olacak sevgili izleyicilerimiz. Sonrasında da büyük ikramiyemize geçeceğiz. Tüm kürelerden bir kod çekilişi gerçekleştireceğiz. Bilenler on milyon T L'nin sahibi olacak. Ve amortilerle açılışı yapıyoruz. İlk amorti sıfır ila dört arası beşinci küreden. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum.
üç. Evet, ilk amorti sıfır ila dört arası beşinci küreden gerçekleştirdik sevgili izleyicilerimiz ve ikinci amorti ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. beş ila dokuz arası altıncı küreden çekilişini gerçekleştireceğiz. Tekrar herkese bol şans. altı. Evet, amorti çekilişimizi tamamladık. üç ve altı tekrar edelim izleyicilerimiz için ve büyük ikramiye heyecanımıza geçiyoruz sevgili izleyicilerimiz. Daha önce de belirtmiştim, on milyon Türk lirası bakalım kimin olacak? Tüm kürelerden bir kod çekilişi gerçekleştireceğiz. Bilenler on milyon T L'nin sahibi olacak. Tekrar tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum. bir, üç, beş, üç, dokuz ve yedi. Evet, yirmi dokuz Mayıs çekilişimizde on milyon T L'nin sahibi şanslı numaraları bir kere daha tekrar edelim sevgili izleyicilerimiz için. bir, üç, beş, üç, dokuz ve yedi. Ve ikinci bölümünde sonuna geliyoruz sevgili izleyicilerimiz. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda da gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyor. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyorum. Bir sonraki Milli Piyango çekilişimiz dokuz Haziran'da on yedi otuzda sizlerle olacak sevgili izleyicilerimiz. Bu akşam saat yirmide on numara ve yirmi bir otuzda Çılgın Sayısal Loto Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Kapanıştan önce sizlere son bir hatırlatmamız daha var sevgili izleyicilerimiz. Eğer stüdyomuzda sizler de bizlerle beraber bu heyecanımıza ortak olmak isterseniz sisalsans nokta com adresinden seyirci ol kısmını tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca on sekiz yaşını doldurmuş olmanız yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.